Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılı. Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye 100 yaşında, 100 yaşında. Kurucu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mız sonsuza dek yaşıyor. Her saniye, her yerde sonsuza dek yaşıyor. İyi ki varsın, iyi ki varsın, iyi ki varsın. Cumhuriyetimiz, Türkiye Cumhuriyetimiz 100 yaşında, 100 yaşında, 100 yaşında. Daha nice, daha nice yüzyıllara doğru Türkiye Cumhuriyeti. Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalı Kırmızı Elma'dan herkese sevgiler, saygılar. En sonunda Türkiye'mizin kalbi olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletin ve Türkiye'nin başkenti olan Ankara'dayız. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Anıtkabir'indeyiz efendim. Hep beraber buraya gezeceğiz. Dünyada 50 tane yakın ülkeden gelen Anıtkabir Barış Parkı'ndaki yabancı ülkelerden gönderilen ağaçlar efendim. Hem Türkçe yazıyor, hem özellikleri yazıyor, bir de İngilizce yazıyor efendim. Hem yerli turistlerim için, bizler için hem de yabancı turistler için çok güzel ayrıntılı bilgi veriyorlar. Anıtkabir Parkı'nın bahçenin girişi efendim. Karşımızda da kırmızı beyaz ay yıldızı Türk bayrağımız efendim. Sonsuza dek dalgalanıyor, dalgalanıyor, dalgalanıyor. Hayvanlar için çok özel bir kulübe yapması, özellikle kuşlarımız için, biliyorsunuz hayvanlar dostlarımızdır. Bahçenin, doğanın ve çiçekliğin merkezi efendim. Evet arkadaşlar, İstiklal Yolu, Anıt Blok ve Sera. Seralar sol tarafta ama sağ tarafa giriş yasak. Biz ileri doğru devam ediyoruz. Anıtkabirimize doğru. Ve bahçemizde, parkımızdaki ağaçlar yaklaşık 50, 60, 70 yıllık ağaçlarımız efendim. Ulu çınar ağaçlarımız efendim böyle. Tamamen her taraf yeşillikler, ağaçlarla dolu. Doğanın tam merkezi olduğu yerdeyiz efendim. Burada da yaşlılar için, engelliler için ayrıca ücretsiz servisler var efendim. Gerçekten güzel hizmet. Ve ileride engelliler için engelli asansörü var. Bunlar da bizim çocuklarımız, bebeklerimiz, Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye'nin ve Türk Devleti'nin gelecekleri efendim. Sağ taraf Egemenlik Yolu, Barış Meydanı ve Anıt Bloku efendim. Tam karşımız. Arkadaşlar, Anıtkabirimize giriş noktası bu merdivenden başlıyor. Yaklaşık 26 basamakmış efendim. Burada resmi geçişlerin yapıldığı, bizi yönetenlerin resmi olarak geçtikleri Aslan Yol dediğimiz yer efendim burası. Aslanlı Yol'dayız efendim burada.
Ve Anıtkabir'e resmi giriş yeri olduğu yer efendim burası. Sol tarafımızda erkeklerimiz, gençlerimiz, okumuş gençlerimiz, askerlerimiz ve köylümüz, çiftçimiz evi. Sağ tarafımızda kadınlarımız, yine gençlerimiz var efendim. İlaveten 26 tane sağlı sollu aslanlar var efendim. İlaveten aslanlar buraya koruyucu şey olarak şey yapmışlar. Ve buraya da Aslanlı Yol demişler. Burada aralıklı var. Burada da aralıklı, demin öğretmenine sordum. Evet, çok güzel anlattı bize bu aralıklı. Atamıza çıkarken gözümüzü şeyimizi eğik olduğu için önümüze dikkatli yürümemiz için yapılmış şeydir. Gerçekten çok güzel efendim. Burası meşhur Aslanlı Yol efendim. Sol tarafında çok güzel çiçeklerimiz var. Onun arkasında ağaçlarımız var. Huzuki çınarlarımız yaklaşık 70-80 yıllık efendim. Tamamen yeşilliğin, doğanın en çok olduğu nadir yerlerden biri efendim.
Heykellerin üzerindeki motiflerden tutun, direkt önlerindeki her iki kadının tuttuğu başak demetine kadar. Bu direkt Anadolu motifleridir. Yüzyıllar boyunca, hatta bin yıllar boyunca görürsünüz. Aklınızda olsun. Mozela'yı çelenk bırakırken giriş yapacağız ya hep beraber. Çok fazla öyle yukarı doğru bakmayın ama şöyle bir yavaşça kafanızı bir kaldırın, bir anlamda da yukarı bakın. Bu motiflerin altın varaklarla işlenmiş versiyonları var. Anadolu motifleri, kilim motifleri, yüzyıllardan beri, bin yıllardan beri olan motifler, onları göreceksiniz. Burada iki kadın arasındaki başak demeti direkt olarak Anadolu'nun bolluğunu, bereketini binlerce yıl boyunca burada hayat bulmuş olan medeniyetleri, hayat bulmuş medeniyet bulmuş uygarlıkları simgeliyor. Bu taraftaki bölümde her iki sağ taraftaki kadın bakın bir eline başak demetinin bir ucundan tutuyor. Diğer elinde bir kap var. Bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden sonra Tanrı'dan kendisine rahmet diliyor. Bunu simgeliyor. Yani buradaki herhangi bir taşın dahi bir anlamı var. Gerçek anlamda içeri girdiğiniz zaman içerideki bölümlerde de aslında Anıtkabir için kullanılan
Arkadaşlar, meşhur olan Aslanlı Yol efendim burası. Anıtkabir'imizin en önemli yollardan biri efendim. Burada girişte sağ tarafta aslanlarımız var efendim böyle. Çocuklarımız Ulu Önder Gazi Mustafa Paşa Atatürk tişörtüyle güzel resimler çektiriyorlar efendim. Ve Türk milleti ve turistlerimiz akın akın Ulu Önder Gazi Mustafa Paşa Atatürk'ümüze, paşamıza koşarak huzuruna geliyorlar arkadaşlar. Türk milleti, Türk halkımız, çocuklarımız, gençlerimiz Ulu Önder Gazi Kemal Atatürk Paşası'na kavuşuyor efendim. Hep beraber merdivenleri çıkarak Anıtkabir'in içine giriyoruz efendim. Hep beraber.
Anıtkabir'in girişinin sol tarafına gençliğe hitabe şeyimiz var arkadaşlar. Burada da Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyeni yazısı var efendim. Sol tarafta Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'nün sözü ve yazısı var efendim. Evet arkadaşlar, canlar, dostlar, Anıtkabir'in içine geldik. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mızın huzurundayız efendim. Sonsuza dek bizimle beraber yaşayan çok özel yerindeyiz efendim. Anıtkabir'in olduğu yerdeyiz efendim. Mehmetçiklerimiz 7-24 saat nöbet tutuyorlar. Türkiye Cumhuriyeti adına, Türk milleti adına ve Türkiye için. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk burada sonsuza dek hepimiz için hep beraber yaşıyor arkadaşlar. Gerçekten bugün en çok çocuklarımız, ilkokul öğrencilerimiz, anaokulu öğrencilerimiz çok büyük ilgi gösteriyorlar efendim. Gerçekten Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşası'nı çok seviyorlar. Onlara kavuşmak için gece hiçbiri uyumamış arkadaşlar. Öğretmenleri ve anneleri babaları söylüyor. Gerçekten tebrikler çocuklarımız var. Biliyorsun onlar bizim geleceğimiz. Geleceğimiz ay yıldızlı kırmızı ve Türk bayrağı tişörtleriyle gelmişler efendim. Çok güzel. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk 29 Ekim 1938 yılında en son söylediği sözler efendim. Sonsuza dek her yerde, her saniye, her zaman yaşıyor. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mız, Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün son mesajı Türk milletine ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk ordusuna hem Türkçe yazıyor hem de turistlerimiz için İngilizce yazıyor efendim. Anıtkabir büyüğünden, ortasından, küçüğünden her taraf insan seli efendim. Her taraf insanı. Gerçekten Türk milleti ve Türkiye ve dünya insanları Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, paşamızı çok ama çok çok seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz. İyi ki varsın Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk paşamız. Evet arkadaşlar, resmi geçit yapılıyor. Resmi geçit yapılıyor efendim güzelce.
Evet, resmi geçit devam ediyor efendim. Anıtkabir'in önüne doğru. Arkada ön tarafta askerlerimiz var, Mehmetçiklerimiz, arkada komutanlarımız var. Ve resmi görevlilerimiz var efendim. Özel bir gün için gelmişler. Arkadaşlar şu anda askerlerimiz Aslanlı Yolda resmi geçit töreni yapacaklar arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar Anıtkabir'e yabancıların, turistlerimizin ilgisi büyük. Yaklaşık yılda 5 milyona yakın turistlerimiz geliyor burayı görmek için. Gerçekten hem burayı merak ediyorlar, hem Ankara'yı merak ediyorlar, hem de Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü merak ediyorlar. Askerlerimiz 7-24 saat canıyla vatan için mücadele ediyor, dik duruyor. Arkadaşlar bugün öğrencilerimiz ve turistlerimiz çok büyük ilgi gösteriyorlar. Gerçekten çok büyük ilgi gösteriyorlar. Her taraf çocuklarımız cıvıl cıvıl. Bunlar bizim geleceğimiz, her şeyimiz. Kırmızı ve beyaz, ay yıldızlı Türk bayrağımız tam karşımızda. Sonsuza dek her yerde dalgalanarak duruyor. 1915 Çanakkale Deniz Savaşı efendim. Evet, birebir canlı olan savaş efendim. 1915 Çanakkale. Anıtkabir'in sağ tarafındaki olan müzenin devamı efendim burası. Birebir canlı olan, gerçekten çok güzel. Bunu hazırlayan, çalışan, emeğe geçen, çizen herkese sonsuz sonsuz teşekkür ederim. Ellerine, yüreğine, beyinlerine, beynine sağlık olsun. Evet. Biliyorsunuz ki Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk der ki dünyada barış ve Türkiye'de barış, huzur olsun. Ama öyle bir noktaya geliyor ki gerçekten savaş kaçınılmaz bir noktada oluyor. O noktada geldiği zaman da vatan için, millet için, toprak için savaşılıyor kanımızın son damlasına kadar. Evet.
Kimisinin parmağı kopuk, kimisinin kulağı, görüyor musun? Hadi gel.
Evet. Evet. Türkiye Cumhuriyeti, Türk Devleti ve Türkiye'mizin bu noktaya gelmesinde bu gördüğün savaşların mücadelesi var, inançları var, kanları var arkadaş. Onun için geçmişimizi ve şehitlerimizi, gazilerimizi kıymetini, değerini çok iyi bilelim, çok iyi bilelim. Çanakkale, Deniz ve Kara Harekatı efendim 1915. Tüm dünyaya kafa tuttuğumuz en büyük savaşlarımızdan biri. Çanakkale Deniz ve Kara Savaşımız. Atatürk'ün çok özel sözü efendim. 1920'de Türkiye'nin paylaşımı, Türkiye haritası arkadaşlar. Köylülerimiz ve halkımız. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü Paşa'mız. Kurtuluş Savaşı'nda Türk kadınımızın milli mücadelesi efendim. Tüm dünyaya şan ve şöhretli olan ne diyelim, tüm dünyanın kıskandığı kadınların gücü efendim. Tarihi Türkiye Büyük Millet Meclisi efendim. Ulu Önder Gazi Paşa'mız önderliğinde, Atatürk'ün önderliğinde 7'den 70'e tüm halkımız milli ordumuza, askerlerimize silah yetiştiriyorlar arkadaşlar. Annelerimiz, eşlerimiz kocalarını ve çocuklarını askere uğurluyorlar. Kurtuluş Savaşı'na uğurluyorlar. Altın madalyalarımız, tarihi çeşmemiz, Esat Paşa Çeşmesi efendim, Çanakkale'de. Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusu İzmir'e giriş efendim. 35 Cennet İzmir'e giriş. Çanakkale Savaşı'nda gündelik yaşam efendim. Bir yandan savaşıyorlar, bir yandan hayat devam ediyor. Çanakkale Savaşı'nda yabancı gemilerin yıkılışı efendim. Daha sonra orduların Türk topraklarından, Anadolu topraklarından kaçışı efendim. Tarihi gemimiz olan Nusret Mayın gemisi efendim. Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti ve Türkiye'nin toprakları ve yaşadığımız ölümsüz yerlerimiz. Çok güzel efendim. Engelliler ziyaretçiler için çok güzel bir şey efendim. Biliyorsun ki engelliler, yaşlılar bizim için en büyük değerlerimizdir. Kuvayi Milli efendim. Kongreler. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türkiye'nin, Türk milletinin temeline atıldığı yer. Amasya Tabimi, Saraydüzü köyünde. Amasya Genelgesi 22 Haziran 1919.
Amasya Saraydüzü Kışlası efendim. Türkiye Cumhuriyeti Kurtuluş Savaşı ve Kongrenin temeli atıldığı özel bir yer.
Us in Second World War. Somehow he managed to stay neutral.
Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi, Edirne Kongresi, Balıkesir, son olarak da Lüleburgaz Kongresi arkadaşlar. Topraklarımızda, Anadolu topraklarımızda yaşayan medeniyetler. Yani çok güzel kabartma var. Gerçekten bu Anıtkabir'i emeğe geçen, çalışana, çizene, düşünene, Türk millet adına herkese sonsuz teşekkür ederim efendim. Bunlar da yine çocuklarımız, geleceğimiz, bizim pırlantalı meleklerimiz. Sivas Kongresi, Sivas Kongresi, 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Ankara. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün, paşamızın doğduğu ev Selanik. Yine paşamızın okuduğu askeri lise efendim. Manastır Askeri Lise, Erzurum Kongre Binası. Atatürk'ün İstanbul ilimizin Şişli ilçesindeki Şişli'deki Atatürk Evi efendim. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mız der ki istikbal her zaman göklerdedir, her zaman göklerdedir. 12 Mart 1921 İstiklal Marşı kahraman ordumuza. Hukuk, eşitlik, adalet, o da eşitlik, demokrasi. Kadınlarımız erkeklerden daha çok aydın, daha çok verimli, daha çok bilgi olmaya mecburdur. 21 Mart 1923 Mustafa Kemal Atatürk. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mız der ki, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye'nin ve Türk Milleti Efendisi her zaman köylülerdir, çiftçilerdir, köylülerdir, çiftçilerdir. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye'yi ve Türk milletini gençlerimize, çocuklarımıza emanet etmiştir. Atatürk Paşa'mızın çalışma odası. Dünya gözüyle Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk efendim sergi salonundayız efendim.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk yabancı misafirlere konukseverliğini gösteriyor. Burada tüm dünyanın, tüm dünya liderlerin, herkesin merak ettiği, herkesin en çok merak ettiği insanlardan biridir. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk burada. Hem Türkçe yazıyor hem de İngilizce yazıyor. Onların Atatürk hakkında ve Türkiye hakkında düşüncelerini yazıyor efendim. Böyle çok güzel. Her ülkeden geliyor efendim. Bu da Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk sanat için söylediği en güzel sözlerinden biri. Hem Türkçe hem İngilizce efendim. Dünyada Atatürk'ü görmeye ve Türkiye'yi görmeyen hiçbir lider, hiçbir ülke kalmamıştır efendim. Bu Türk milleti olarak bizim çok gurur duyduğumuz şeylerden. Çünkü Atatürk her zaman der, dünyada barış olacak, Türkiye'de barış olacak, dünyanın her yerinde her saniye huzur, barış, güler yüzlü olacak der ve bunun için yaşam boyu hep mücadelesini verdi. İyi ki varsın Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Sonsuza dek yaşıyorsun. Evet canlar, dostlar, arkadaşlar, büyükler, küçükler, herkesi ailece yılda en az bir kere Türkiye'mizin kalbi olan, Türkiye'mizin başkenti olan, Türkiye'nin merkezi olan Ankara ilimize, Ankara'mızın Anıtkabir Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün, paşamızın yattığı yer olan Anıtkabir'e herkesi en az yılda bir kere bekliyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar gösterdiğiniz ilginize sonsuz teşekkürler. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı ve takip etmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki de videodan buluşmak üzere. Kırmızı Elma 05 YouTube kanalı, sosyal sorun projesi olan kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın.